Fransız Bankası Societe Generale'i 4.9 milyar euro zarara sokarak iflasın eşiğine getirdiği gerekçesiyle 3 yıl hapis cezasına çarptırılan borsacı Jérôme Kerviel tutuklandı. İtalya'da bulunan Kerviel, düne kadar Fransa'ya gitmeyeceğini, Cumhurbaşkanı François Hollande'dan yardım istediğini söylemişti. Ancak gece yarısı kararından dönen eski borsacı Fransa'ya ayak bastığı gibi tutuklandı. Kerviel, Fransız yetkililerden davada tanıklık edenler için dokunulmazlık talep etmişti. Çok basit ve iyi niyetli bir nedenden dolayı asla kaçmayı düşünmedim. Hep sorumluluğu almak istedim. Şimdiye kadar tutuksuz yargılanan Kerviel, Vatikan'da Papa Franciscus'la görüşmüş, ardından Roma'dan Paris'e kadar yürümeye karar vermişti. Eski borsacı Papa ile görüşmesinin kendisi için tarihi olduğunun altını çizmişti. Fransa'da Temyiz Mahkemesi, Kerviel hakkında verilen 5 milyar euro para cezasını bozmuş ancak 3 yıl hapis cezasını onamıştı.